Merhaba arkadaşlar, Lezzetli Tarifler TV'ye hoş geldiniz. Bugün çok lezzetli bir nugget tarifi yapacağız. Önceki 2 adet tavuk göğsümüzü miksere sığacak kadar dilimliyoruz. Hepsini dilimledikten sonra miksere yerleştiriyoruz. İsterseniz iki seferde de parçalayabilirsiniz. Şimdi üzerine baharatlarını ekleyelim. 1 tatlı kaşığı pul biber ekliyoruz. 1 tatlı kaşığı yenibahar, 1 tatlı kaşığı toz biber, 1 tatlı kaşığı da karabiber ekliyoruz. Ardından 1 tatlı kaşığı da tuz ilave edip mikseri çalıştırıyoruz. Etlerin kıyma kıvamına gelmesini sağlıyoruz. Şimdi kıvamına geldi. Gördüğünüz gibi kıyma kıvamında oldu. Şimdi bunu bir tabağa alıyoruz. Az malzemeli ve mükemmel bir tarif yapacağız. Gördüğünüz gibi.
Şimdi üzerini streç filmle kaplayıp 30 dakika kadar beklemeye kaldırıyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi 30 dakika dinlendirdikten sonra üzerini açıyoruz. Şimdi onu bir köşeye alıp tezgahın üzerine bir pişirme kağıdı alıyoruz. Üzerine birazcık sıvı yağ ile her köşesine yayıyoruz. Bu şekilde etimiz yapışmayacaktır. Şimdi etimizi ikiye böldük. Bu şekilde açıyoruz. Güzel bir şekil veriyoruz. Üzerine ikinci pişirme kağıdını koyup merdane ile açıyoruz. Her köşenin eşit olmasına dikkat edelim. Şimdi bir bardak yardımıyla bu şekilde şekiller veriyoruz. Herhangi bir şeyle şekil verebilirsiniz. Hiç fark etmez. Gördüğünüz gibi çok güzel görünüyorlar. Bu şekilde yaptıklarımızı ayırıyoruz. Kalan eti tekrardan bu şekilde yuvarlak haline getiriyoruz. Şimdi yaptığımız nuggetleri öncelikle una, ardından yumurtaya, çırpılmış yumurtaya, ardından galeta ununa bandırıp bir köşeye alıyoruz. Bu şekilde tüm nuggetlerimizi hepsini bu şekilde yapıyoruz. Tüm nuggetleri yaptıktan sonra tavaya sıvı yağ ekleyip kızdıktan sonra yaptığımız nuggetleri hepsini sıvı yağın içine ekleyip kızartıyoruz. Alt üst eşit derecede kızartıyoruz. Kesinlikle az maliyetli ve mükemmel bir tadı var. Hepinize yapmanızı öneriyorum. Nuggetlerimizi hepsini kızgın yağ alıyoruz. Alt üst eşit derecede kızartıyoruz.
Nuggetlerin ön tarafları pişti. Şimdi arka taraflarının pişmesi için çeviriyoruz. Gördüğünüz gibi mükemmel şekilde kızardılar. Altın sarısı. Size görüntüsünü anlatabilirim ama tadını anlatamam. O kadar güzel oldular ki hepinize denemenizi tavsiye ediyorum. Az maliyetli bir tarif. Şimdi servise geçiyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi nar gibi kızardılar, mükemmel görünüyorlar. Çok az maliyetli ve mükemmel bir lezzet oldu. Gördüğünüz gibi kesinlikle nuggeti bu şekilde yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, videomuz burada bitti. Videomuzu beğendiyseniz aşağıdaki abone ol tuşuna basarak kanalımıza abone olabilirsiniz. Bize destek olmak için videomuzu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.